Sık sık gidiyorum, orada da at biniyorum.
Bizim saçımızın eksikliğinden biz emekli takımı sandı arkadaşlar. <laughs> Ama aldandılar.
Valla aslında bugün çok iyi oynadım ama.
<laughs> Yine de mağlup oldunuz.
Allah içinize mutluluk versin diyorum.
Buradan bütün Rumeli'ye, Balkanlara da sevgiler, öpücükler yolluyorum.
Bakın neler oluyor beyler, beyler, beyler. Nerede alkışlar sizde? İşte güreş bu. Yatıyor, kalkıyor, güreşiyor. Seyirciden kendiliğinden alkışlar geliyor.
Sevgili izleyiciler, bugün Arel kardeşimizle bir röportaja geldik. Röportajı Mürşit Arslan yapacaktı. Ancak işin içinde Makedonya olunca dayanamadım. Sen kamera arkasına, ben önüne geçeceğim dedim. Olayın şeklini değiştirdik. Evet. Neden Makedonya? Arel kardeşim birkaç klip yaptı. Son klibini de Makedonya'da yaptı. Tabii Makedonya benim memleketim olduğu için dayanamadım. Makedonya röportajını, muhabbetini ben yapmak istedim. Arel merhaba.
Merhaba, öncelikle ben size de çok teşekkür ederim. Buraya kadar geldiğiniz için, bu röportajı yaptığımız için. Evet, Makedonya'ya gittim. Orada kliplerimizi çektim. İki yönetmen güçlerimizi birleştirdik. Öyle harika bir klip çekip geldik ki buram buram tarihi Türkiye'ye tekrardan getirdik. Özlemiştik oraları biz.
Evet, ne güzel. Bu özlemi ortadan kaldıracaksınız. Kiminle? Makedonyalı bir hanımefendiyle. Yönetmen hanımefendi tanıyacağız biraz sonra. Tabii Üsküp'te, Bitola Manastır'da, yani benim şehrimde, oralarda da çeşitli alanlarda yapılan bir klip. Onu zaten röportajımızın sonunda sizlere izleteceğiz. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ben de henüz görmedim. Ama Arel'in bugüne kadar çektiği her klip muhteşemdi. Bunun da çok güzel olacağından kesinlikle eminim. Onu keyifle izleyeceğiz röportaj sonrasında. Şimdi Makedonya'da bu klibi çeken hanımefendiyi tanıyalım istiyoruz. Sizi tanıyalım. Hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk.
Evet.
Ayla Şabani benden, yönetmen.
Hı hı.
Aren'in klip çektim.
Hı hı. Kaçıncı klibin şimdiye kadar çektiğin klipler?
Şu anda Türkiye'de ikinci.
Türkiye'de ikinci.
Evet.
Orada çok çektiniz.
Orada çok var. Evet.
Peki Şabani soyadınız. Benim de adım Şaban olduğu için. <laughs> Şimdi senin Şaban adında bir büyüğün mü, baban mı var? Kim var? Oradan mı gelen bir soyad bu? Nedir?
Soy ismi Şabani, Arnavut soy ismi.
Hı hı. Şiptar.
Evet. <laughs>
Tabii ben de Şiptar'ım, Arnavut'um. <laughs> Evet, zaten <laughs> evet, evet, evet.
Evet, şimdi evet, buradan devam et. Buradan, evet, devam.
Evet, yani Arnavut olduğu için oradan gelen bir Şaban.
Evet, evet, evet.
Evet. Nerede yaşıyorsun? Hangi şehirde?
İstanbul'da yeni geldim.
Hayır.
6 ay.
Orada.
Orada Üsküp'te.
Üsküp'te yaşıyorsun.
Üsküp'te, evet.
Yaşadığın yer Üsküp.
Evet, evet, evet.
Evet. Ama klibi siz Manastır Bitola'da da neydi? Bir filmimiz vardı orada çekilen.
Elveda Rumeli
Elveda Rumeli,
Evlede Rumeli, evet.
dizisinin çekildiği setteydik.
oralarda da çektiniz.
Evet, setteydik orada, evet.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel. Peki neleri işlediniz klipte?
Neler çektiniz, neler görüntülediniz?
Şimdi
Konu neydi klipte?
o kesin lazım şimdi bilmiyorum.
Klipte buram buram tarihi işledik desek evet doğrudur.
Hı hı.
Sevgili atamızın huzuruna gittik. Okumuş olduğu 12 yıl boyunca ders gördüğü okulun da klibini Makedonya'da, bir manastırda, evet, evet orada da çekimler yaptık.
Evet. Makedonya'da, evet. Bitola Manastır'da olan okulunda da çekimler yaptınız. Evet.
Ayrıca oranın müzesinde yine Üsküp'tü sanırım.
Hı hı.
Üsküp'te müzeye gittik. Orada da çekimlerimizi yaptık ve eski yaşadık.
Ama Atatürk'ün okuduğu okul Manastır'da, Bitola'da.
Tabii. Manastır'da, evet, Bitola'da,
Oradaki müze mi ayrıca Üsküp'te de mi müze var?
Manastır'da da
Müze,
Manastır'da, evet Manastır.
Manastır müzesi Manastır'da.
Atatürk'ün müzesi Manastır'da çünkü. Atatürk Manastır'da okudu.
Evet.
Dolayısıyla müzesinin de orada olduğunu düşünüyorum.
Evet, aynen, evet, doğru diyorsun, evet.
Yani orada olduğunu biliyorum daha doğrusu.
Evet.
Evet.
Orada kliplerimizi çektik. Çok da güzel bir klip oldu. Keyifli bir klip oldu. Yani biz bu kadar ilgiyle, alakayla karşılaşacağımızı da sanmıyorduk işin açıkçası.
Evet, evet.
Oraya gidince işte Türkiye'den geldiler. Bunlar bizim
Evet.
ecdatlarımız değildi. Biz onlara, onlar bize sarıldık. Çok güzel kareler aldık.
Tabii kesinlikle.
Yani gerçekten ben gittiğim için keyif aldım. Herkesin de gitmesini kesinlikle öneriyorum.
Zaten ben de neden Mürşit'i kamera arkasına geçirdim?
Evet. <laughs> Evet.
Konu Makedonya olunca duygular değişiyor.
Gerçekten harika bir şehir. Kültürüyle, yaşamıyla, insanlarıyla, doğasıyla harikalar diyarı.
Evet.
Herkesin orayı bir kez gidip görmesini kesinlikle istiyorum.
Evet.
Bizim burada ne yeşilimiz var ne ağacımız var. Oranın her tarafı yeşil, her tarafı ağaç.
Evet.
Yani bambaşka bir şehir ya. Yani
Evet, peki bir de şarkından söz edelim.
evet.
Biraz şarkından söz eder misin bize?
Evet. Makedonya deyince şarkımı da unuttum ben.
Evet.
<laughs> Öyle kendimi kaptırdım Makedonya'ya.
Evet. <laughs> Olsun olsun.
Gerçekten.
Sıkıntı yok. Zaman sınırımız yok.
Bizim şarkımız cover.
Evet. Hı hı.
Oy bahçenize ben giremedim.
Evet.
Eskiyi canlandırdık. İzleyenlerimize evet eski eski yerlerde çektik.
Eski eski yerlerde çektik. Evet. Evet.
Onun yorumunu da istersen bizi izleyen birbirinden kıymetli insanlara bırakalım. Onların yorumlarını alalım biz.
Peki onları alacağız ama biz sohbetimizi kesmeyeceğiz.
Evet. Kesmeyelim tabii.
Klipte kimler yer aldı? Yönetmen kardeşimizin dışında.
Kıymetli arkadaşım evet Ayla Şabani ve 20 kişilik bir set ekibiyle birlikte klibimizi biz 2 günde tamamlayabildik.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çok yer dolaştığımız için ancak 2 günde klibimizi tamamlayabildik.
Hı hı.
Orada çok kıymetli bir manken arkadaşımız bize eşlik etti.
Bu balkondan bize el sallayanlar var mıydı klipte efendim?
Evet. Evet. Klipte onlar yoktu.
Yoktu değil mi?
Yoktu. Onlar bizle bir de çalışan arkadaşlarımız.
Evet, evet. Evet, biz de onlara buradan el sallayalım.
Evet.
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 <laughs> Evet. Peki ekibin kaç kişisi Türkiye'den gitti Arel?
Ekibin 5'i Türkiye'den gitti. 15-20 de orada vardı zaten. Ben oradaki ekibi 20 dedim. Bizle birlikte 25 kişiydik zaten.
Teknik ekipmanlar, onlar da buradan mı gitti?
Tabii. Tabii. Tabii ki.
Ayla Hanım'ın oradaki imkan, oradaki, evet, evet.
Oradaki ekipler zaten. Oradaki imkanlar var. Orada çok güzel bir çevresi var. Ben gittim, hayran kaldım. Gerçekten mükemmel bir insan. Böyle bir yönetmenle çalıştığım için ben de gurur duyuyorum. Kendim de yönetmen olmama rağmen böyle bir yönetmenle çalışıp da gücümüzü birleştirdiğimiz için ben çok şanslıyım.
Evet. Peki,
Ona çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
evet, Arel'in şarkıcılığını, efendim kamera karşısındaki rahatlığını, tekrarları, Nasıl? Zor bir oyuncu mu? Zor bir sanatçı mı?
Yok. <laughs> Çok, çok kolay.
Rahat mı?
Çok kolay.
Çok değil mi?
Çok kolay.
Evet, evet, evet.
Çok teşekkür.
Çok kolay.
Peki bu güzel sohbet için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum size.
Türkiye'ye hoş geldin diyorum. Biz de inşallah oraya hoş geldin
Hoş bulduk tekrar.
İnşallah.
İnşallah.
dedirtiriz size. Öyle bir Arel'den sohbetimiz oldu. Belki de gider Makedonya'dan size oradan güzel röportajlar, güzel görüntüler getiririz.
Kısmet olursa
Teşekkür ediyoruz. Şimdi klibi izleyelim. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ ol.
Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için.
Sağ olasın. Sağ ol. Sağ ol.
İnşallah 7. klibi de yine Makedonya'da çekmek istiyorum.
İnşallah.
Orada hep birlikte olalım.
Orada çekeceğin her klibe geleceğim.
Böyle böyle tamam.
<laughs> Peki ben de teşekkür ederim.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Si tu acceptes, je serai ton prince qui te ramènera au pays de merveilles. Si tu acceptes, je serai ton corps, tu seras mon cœur, on sera plus fort. Si tu acceptes, je serai à toi, tu seras qu'à moi, on sera nous deux. Et si tu acceptes, je serai OP, je serai tout le temps, je serai ok.
Oy bahçenize ben giremedim yavrum güzelden oy oy güzelden oy. Güzelden oy oy güzelden oy. Oy başım alıp ben gidemedim yavrum güzelden oy oy güzelden oy. Güzelden oy oy güzelden oy. Hele hele yürü fistanın sırrı anasının nazlı gülü nanay nanay nay nanay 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 nay nanay nanay. Güzelden oy oy güzelden oy güzelden oy oy güzelden oy. Oy bahçemize ben giremedim yavrum sazlardan oy oy sazlardan oy. Sazlardan oy oy sazlardan oy. Oy başım alıp ben gidemedim yavrum kızlardan oy oy kızlardan oy. Kızlardan oy oy Kızlardan oy. Hele hele yürü fistanın sürü, anasının nazlı gülü. Nanay nanay nay nanay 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 nay nanay nanay. Güzelden oy oy güzelden oy, güzelden oy oy güzelden oy. Hele hele yürü fistanın sürü, anasının nazlı gülü. Nanay nanay nay nanay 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 nay nanay nanay. Güzelden oy oy güzelden oy, güzelden oy oy güzelden oy.
Roka mandolin dolar obor, ah moj cësje vogël, mos u mon me dorë. Roka mandolin dolar obor, ah moj cësje vogël, mos u mon me dorë. Vaj, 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 kishtat me kajmak, ah moj cësje vogël, mos u mon me dorë. Vaj, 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 kishtat me kajmak, ah moj cësje vogël, mos u mon me dorë. Roka mandolin, dolar çarşı, ah moj cësje vogël, mos u mon me sy. Roka mandolin, dolar çarşı, ah moj cësje vogël, mos u mon me sy. Vaj, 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 kishtat me kajmak, ah moj cësje vogël, mos u mon me vaj, vaj, vaj.
Adım Merve Arslan. Mapoçak Derneği'nde oynuyorum. Buraya da gösteri için geldim. Elif Candak.
Hilal Efe. Ceren Kamber.
Ben Hatice Arslan. Burada olmaktan çok memnunum. Ben Elif Nur Sevinç. Buraya kültürümüzü tanıtmak için geldik.
Ben Aslı Bayraktar. Buraya derneğimizi tanıtmak için ve gösteri yapmak için geldik.
Ben Cemre Işık. Buraya Makedon göçmenleri için yani Tekirdağ Üsküp oynamaya geldik.
Adım Beyza, soyadım Ercan. Mehmet Ali Paşa Halk Oyunları Derneği'nde oynuyoruz. Bu sene yurt dışına gittik. Güzel festivallere katıldık. Sonra eğlenceli geçti. Arkadaşlarımızla hep birlikte güzel günler geçirdik. Buraya da gösteri için geldik. Sayın Özkan Göçenler hocamıza teşekkür ediyoruz. Bizi güzel yerlere getirdiği için, bu zamana kadar bizimle uğraştığı için teşekkür ederim. <laughs>
Peki bu akşam Sakarya Kent Meydanı'nda gösteriniz var.
Evet.
Bu gösterinizi anlatır mısınız? Neler olacak?
Bu gösteride ilk Tekirdağ olacak, sonra Üsküp olacak, sonra 9-8 olacak, halaylarla devam edeceğiz, canlı müzik olacak. Öyle.
Merhaba, ben İlayda Zeybek. Mapoytak üyesinin en küçük üyesiyim. Burada bulunmaktan mutluluk duyuyorum.
Eda Nur Vatansever, bu dernekte olmaktan mutluyum.
Özlem Batkı, buraya gösteri yapmaya geldik.
Biz profesyonel oyuncularız.
Evet.
Yani
Çok, çok güzel. Tebrik ederim yani hakikaten. Biz bunu duyduk, görmedik ama bu akşam da göreceğiz sizin oyunlarınızı.
Evet, zaten biz yani Adapazarı halkı için Kocaeli'den, İzmit'ten geliyoruz zaten halk için, yani halk için, Adapazarı halkı için geliyoruz.
Evet. Siz tabii Türkiye'de doğdunuz ama aile kökenleriniz Rumeli kökenli mi?
Evet. Evet. Evet, Makedonya göçmeniyiz oynayanlar.
Evet. Peki arkadaşın temin oyunları sayarken 9-8 dedi. Şu 9-8 oyununu bir anlat bakayım bana, nasıl bir şey?
Evet, 9-8 yani 9-8 roman havası.
Evet.
Roman havası gibi bir şey.
Tamam, peki. Evet. Şimdi sana soralım. Oyunlarınızı, bu oyunlarınızı ne zamandan beri, kaç yıldan beri öğreniyorsunuz?
Yani biz bayağıdan beri çalışıyoruz ama Tekirdağ bu senenin başında yani 2012'de öğrenmeye başladık. Geçen seneden beri öğreniyoruz. Üsküp'ü daha yeni öğrenmeye başladık ama ya bayağıdan beri çalışıyoruz. Başka oyunlar da oynuyoruz biz. İşte Kırklareli, Karadeniz falan.
Evet.
Ama burada sadece Tekirdağ ve Üsküp yapacağız.
Evet. Bu Ramazan ayında tabii son günler ve son program olacak bu. Bundan önceki yerlerde oynadınız mı? Başka yerlerde gösteri yaptınız mı?
Evet, bizim orada Outlet diye bir alışveriş merkezi var.
Evet.
Outlet Center. Orada yapıyoruz Ramazan'da. Bayramda da orada gösterimiz var. İkinci ve üçüncü günler. Daha var yani bizim gösterimiz. Burada bitmiyor.
10 tane oyuncu bayan varsınız burada.
Evet.
Ama ben şöyle baktım. En süslü, en boyalısı sensin.
Öyle, <laughs> öyleyim.
<laughs> Yani ekip başı mısın?
Teşekkür ederim.
Yoksa oyun başı mısın? Nesin yani? Yoksa bu süslenmeyi mi seviyorsun?
Yani oyunda daha çok rolüm var yani ama süslenmeyi de seviyorum tabii bir bayan olarak. Her zaman güzellik bir adım öndedir bizim için.
Tabii. Zaten bayanlara makyaj süs yakışır derler ama senin bu akşamki pırıl pırıl halin, tabii bütün arkadaşlarınız hepsi böyle pırıl pırılsınız ama yani göze batıyorsun, haberin olsun.
<laughs> Öyle biz burayı temsil etmeye geldik, güzel olalım dedik. <laughs> Yani Adapazarı'nı.
Tamam.
Hı hı.
Hı. Sen burada şimdi bak arkadaşların konuşurken en konuşmak istemeyen sensin.
Evet.
Ama biz dedik ki ne yapacağız ne yapacağız konuşacağız. Sen ismini bir daha alayım ben.
Hilal.
Hilal.
Evet.
Evet, neden konuşmuyorsun?
Bilmem.
Şimdi ben biliyorum. Biraz sonra sahne alacaksın.
Evet.
Tabii onun stresi, onun heyecanı var.
Yani evet biraz var.
Onun düşüncesi var.
Var.
Ama oyunlar hakkında senden de bir fikir alalım.
Benden de bir fikir alın da ben ne söyleyebilirim size bilmiyorum.
Yani şimdi şöyle oyunları bir söyle o zaman bana.
Oyunları söyleyeyim. Ya herkesin söylediği gibi Tekirdağ var, Üsküp var, 9-8 var, halaylar var.
Bu akşamki programımızı.
Öyle. <laughs>
Evet. Yani bir meydanda yüzlerce kişi birikmiş oturuyor gördük.
Evet.
Onları böyle hani bir tabirle hop oturup hop kaldıracaksın.
Yani öyle olacak biraz, evet.
Peki.
Radikase rekori svaka vesela. Neka udri zumi neka viri. Haydi bunu yapalım biraz daha tempo.
Tamam. Tamam. Evet, bu ne çaldığımız parça?
Makedonya'ya ait bir ağır bir şarkı.
Evet. Siz saksafon çalıyorsunuz.
Bir şarkı. Ben saksafon ve klarnet.
Ve klarnet aynı zamanda.
Klarnet de var.
Tabii bu Makedonya, Balkan oyunları olduğu için biz burada hep alışmışız, görmüşüz ki davul zurnayla, halaylar falan.
Ağırlık saksafonda. O eskiden öyleydi.
Siz de halayı zurnayla ve saksafonla çektiriyorsunuz.
Evet.
Şimdi bize şöyle yanık bir parça mı ne çalacaksınız?
Bilmem siz sen ne istersiniz onu çalarım ben.
Ya bir sizden gelsin, bir devam edelim bakalım, bir görelim. Sizden gelsin.
Ah Nazmi ah! Ne oldu be oğlum? Bir kaynanan var. Tam senlik. Vallahi mı? Ben bir kara biberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, kızını alır giderim. Ben bir kara biberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, kızını alır giderim. Kaynana kaynana, beşler suratlı kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama. Kaynana kaynana, kara Kaynana alama yukarıda benimle oynama. At koydum, eks koydum, içine tıraş koydum. Kaynanamın adına kuyrukta yılan koydum. At koydum, eks koydum, içine ruj koydum. Kaynanamın adına kuyrukta yılan koydum. Düğünlerde geziyor, hep karşıma çıkıyor. Çok konuşma kaynana, kızını alır gidiyor. Düğünlerde geziyor, hep karşıma çıkıyor. Çok konuşma kaynana, kızını alır gidiyor. Kaynana kaynana, kara suratlı kaynana, alama yukarıda benimle oynama. Kaynana kaynana, kara suratlı kaynana, alama yukarıda benimle oynama. At koydum, eks koydum, içine tıraş koydum. Kaynanamın adına kuyrukta yılan koydum. At koydum, eks koydum, içine ruj koydum. Kaynanamın adına kuyrukta yılan koydum. At koydum, eks koydum, içine ruj koydum. Kaynanamın adına kuyrukta yılan koydum. At koydum, eks koydum, içine ruj koydum. Kaynanamın adına kuyrukta yılan. Kızlar sevgili seyirciler, alkış yapıyor arkadaşlarınız. Şimdi. Allah'ını seven alkış yapıyor. Haydi Nafi. Döktür bakayım şimdi. Şimdi. Ding, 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 ding.